İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar yirmi dokuz Şubat akşamı gece saat on gibi iki bin yirmi dörtte on üç Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı. Burada halka arz tabii ki çıkmadı arkadaşlar ama bir tane bedelsiz sermaye arttırımı geldi. Neymiş? Q N B Finansal Kiralama A Ş'den mevcut sermayesi yüz on beş milyondan arkadaşlar bir milyar T L'ye çıkacak gözüküyor. İş kaynaklardan sekiz yüz seksen beş milyonluk bir artıştan bahsediyoruz. Bu da arkadaşlar baktığımız zaman ne kadar tekabül ediyor? yüzde yedi yüz altmış dokuz nokta elli altı oranında bir bedelsiz sermaye artırımı karşımıza çıkarıyor arkadaşlar. Ciddi bir rakam, aslında küçük yatırımcılar çok sevdiği bir durum, onu da söyleyelim. Gerçi Q N B Finansal arkadaşlar baktığımız zaman yukarı doğru hızlı bir çıkmış. Ondan sonra aşağı doğru indikten sonra hafiften bir beklenti içine girmiş. Yatay, kısmen yatay seyreden bir hisse olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. İnşallah bakalım arttırır mı arttırmaz mı ki bana göre arkadaşlar hani bedelsiz çok sevdiği için bedelsiz sermaye artırımı gerçekleşene kadar artma potansiyeli hala mevcut gözüküyor ama bedelli, bedelsiz gerçekleştikten sonra ise arkadaşlar genelde sıkıntılı bir süreç baş gösterebiliyor. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.